Çok Kolay YouTube kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlere Xiaomi Mi 9se cep telefonu modellerinde İMEI tamiri nasıl gerçekleştireceğiz bunu anlatacağım. İşlemlere başlamadan önce bootloader kilidinizin kesinlikle açık olması gerekiyor arkadaşlar. Bootloader kilidiniz kapalıysa bu işlemi yapamazsınız. Bootloader kilidinin nasıl açılacağı konusunda da kanalımda videosu mevcut. Şu üst köşede linki çıkacak. Oradan da videoya ulaşabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar öncelikle sizlerle paylaşacağım dosyalar var. Bu dosyaların tamamını bilgisayarınıza indirin. Buradaki dosya karışıklığına aldanmayın. Ben bunları sadeleştirip sizlerle paylaşacağım. Dosyalara sahip olmak için de kanalıma abone olun ve yorum kısmına mail adresinizi ve abone olduğunuzu belirtin. Ben sizlere müsait oldukça mail adreslerinize linkleri paylaşacağım. Mail içerisinde hazırladığım metinde lütfen dikkatlice okuyun arkadaşlar. Orada da işinize çok yarayacak önemli bilgiler mevcut. Şimdi arkadaşlar öncelikle Mi 9se modellerinde çift hat İMEI tamiri yapılmakta. Bunun için de verdiğim dosyaları indirdikten sonra bilgisayarımıza kurmamız gereken programlarımız var. Öncelikle şurada QLoader diye driver program var arkadaşlar. Bunu bilgisayarınızda mutlaka kurun. Yoksa bilgisayarınız telefonu görmez ve işlemleri yapamazsınız. Sonrasında QPST program var. QPST programı da yine benim verdiğim programı kurun arkadaşlar. İnternet üzerinde çok program var ama bunların içerisinde şu an en stabil çalışanı bu versiyon. Sonrasında telefonumuza twrp kuracağız ve ardından root işlemi yapacağız. Şimdi arkadaşlar işlemlere başlayacak olursak öncelikle telefonumuzda ayarlar kısmına girelim. Şurada MIUI sürümüne siz artık bir geliştiricisiniz diyene kadar peş peşe basıyoruz. Daha sonrasında geri geliyoruz. Ek ayarlar kısmında geliştirici seçenekleri var. Burada şurada USB hata ayıklama var. Bu kapalı olarak gelecek arkadaşlar. Bunu siz açıyorsunuz. Ve çıkan uyarıya tamam diyorsunuz. Şimdi buradaki işlemleri yaptık. Gelelim twrp uygulamamıza. Bu arada telefonun içerisindeki versiyon MIUI 11 Android 10 sürümünde. Ben şunu kullanacağım. Yine sizlerle de bunu paylaşacağım. Şimdi arkadaşlar twrp yükleme aracını şu şekilde çalıştırıyoruz. Telefonumuzu kapatalım. Şimdi ses kısma ve power tuşuna basılı tutarak telefonumuzun açılmasını bekliyoruz. Gördüğünüz gibi Fastboot modda telefonumuz açıldı. Şimdi USB kablosuyla bilgisayarımıza bağlayalım. Enter tuşuna basıyoruz. Şimdi burada cihazın konumunu seçin diyor. Bizim cihazımız şu an Fastboot modunda olduğu için 2'ye basıyoruz arkadaşlar. 2'yi seçip Enter tuşuna basıyoruz ve tekrar. Şu an telefonumuza twrp kuruldu. Birazdan yeniden başlayacak.
Şimdi şurada finish yazısını gördükten sonra bunu kapatabiliriz. Burayla işimiz bitti. Şurada Magisk dosyamız var. Bunu kopyalıyoruz. Bu arada bu işlem için Windows 7 işletim sistemi tercih ettim. Windows 10'da twrp uygulaması nedense hata verdi ama bu sizlerde de hata verici anlamına gelmiyor. Şimdi twrp kuruldu. Şuradan Magisk programını kopyala dedik. Buradan bilgisayarıma geliyoruz. Şurada telefonumuzu gördük. Bunun içerisine Magisk'i yapıştırıyoruz arkadaşlar. Daha sonrasında bunu da kapatabiliriz. Şimdi buradan install kısmına geliyoruz. Gördüğünüz gibi şurada en alta Magisk geldi. Buna tıklıyoruz ve şunu kaydırıyoruz. Bu işlem buraya kadar telefonu rootlamış olduk. Şimdi gördüğünüz gibi rootlama işlemi bitti. Reboot system diyelim ve telefonun açılmasını bekleyelim. Şurada da sizlerle kodları paylaşacağım arkadaşlar. Bu kodlar da işimize yarayacak birazdan. Bahsetmiş olduğum gibi önce driver programını kurun. Sonra QPST programını kurun arkadaşlar. Şimdi şuraya Magisk uygulaması gelecek. İşlemleri yapmak için öncelikle isterseniz videoyu sonuna kadar bir izleyin arkadaşlar. Yani işlemlerin nasıl olduğuna bir göz gezdirin. Daha sonrasında telefonu elinize alın. Sırasıyla işlemleri yaparak ilerleyin. Bu şekilde yaparsanız eğer başarılı bir şekilde işlemi tamamlamış olursunuz. Şimdi şuraya Magisk Manager geldi. Şurada ikisi de güncel diyor arkadaşlar. Eğer burada yeni versiyon çıkmışsa zaten size uyarı verecek. O zaman güncellersiniz. Çünkü Magisk uygulaması sürekli güncellenen bir uygulama. Şimdi daha sonrasında sizlerle bir de minimal ADB and Fastboot programı paylaşacağım. O şu an bu klasörün içinde göremiyorsunuz ama ben linkini sizlere atacağım. Onu da aynı şekilde QPST veya QLoader driverlarını kurar gibi onu da kuruyoruz arkadaşlar. Kurmayı unutmayın. Çünkü kullanacağımız kodları oradan göndereceğiz. Şimdi telefonu şu şekilde bırakalım. Şimdi minimal ADB and Fastboot uygulamasını açtık. Şunu kapatalım. Şimdi buradaki kodlar içerisinde öncelikle ADB shell komutu var. Bunu buraya yazıyoruz. Enter tuşuna basıyoruz ve bu telefonumuza bağlanmamız için ilk adımı atmış oluyoruz.
Şu şekilde uyarı gelecek. Buna tamam deyin arkadaşlar mutlaka. Çünkü bakın burada device yani cihaz offline diye bir uyarı verdi. Uyarıyı kabul ettik. Tekrar ADB shell yazdık. Gördüğünüz gibi telefona bağlandı. Daha sonrasında su komutunu yazıyoruz. Bu da root izni istiyor. Burada hemen izin ver diyoruz. Orada 5'ten geriye doğru süre sayıyor arkadaşlar. O süre içerisinde mutlaka izin verin. Sonrasında sorun oluyor. Cihaza bağlanmıyor. Daha sonrasında 3. komutumuz olan diagport komutu. Onu da buradan kopyala diyoruz. Buraya gelip yapıştır diyoruz. Şu an telefonumuz Comport moduna geçti. Bunu da gördüğünüz gibi şu şekilde driver'ını yükleyecek. Şu an yükledi. Onu da kontrolünü aygıt yöneticisinden yapıyoruz arkadaşlar şuradan. Gördüğünüz gibi buraya COM 18 olarak geldi. Şu an 18 olarak gördü. Şimdi buraya kadar işlemlerimiz tamam. QPST programını kurduktan sonra şu şekilde klasör gelecek arkadaşlar. Öncelikle bilgisayarıma giriyoruz. Daha sonrasında C sürücüsü içerisinde işletim sisteminiz 32 bit ise burada direkt program dosyaları diye görünür. 64 bit ise x86 içerisinde görünür. Qualcomm, QPST klasörü ve bin klasörüne geliyoruz. Burada Download Exe diye bir program var. Şimdi telefonumuz buraya geldi görmüş olduğunuz gibi. Bunu seçiyoruz. Burada no port yazarsa Browse'ye tıklıyoruz ve gelen ekranda telefonumuzu seçiyoruz. Şu şekilde OK diyoruz ve burada telefonumuzu görüyor. Şimdi arkadaşlar şurada backup kısmı var. Burada telefonumuzun içerisindeki QCN dosyasının yedeğini alalım. Buraya ben yedek QCN diye isim vereceğim. Yedek diye vereceğim hatta direkt. Kaydet diyorum. Start dediğim zaman telefonumun içerisindeki QCN dosyasını yedeklemiş olacağım. Bu işlemleri yaparken telefonunuzla USB kablosunun arasındaki bağlantının kesilmemesine özen gösterin. Yine Mi 9se modellerinde tamir işlemini yaptıktan sonra cihazınızı ayarlar kısmından sıfırlamayın arkadaşlar. IMEI numaraları yine silinir. Sıfırlama işlemlerinizi TWRP üzerinden yapıyorsunuz. Yine güncelleme geldiği zaman onu da ayarlardan yapmayın. Güncelleme işlemini de yine aynı şekilde TWRP üzerinden yapıyorsunuz arkadaşlar. Bu güncelleme yapmayacağınız anlamına gelmiyor. Güncellemeleri yapabilirsiniz. Ama TWRP üzerinden yapıyoruz. Aynı Magisk'i yüklediğimiz gibi zip dosyasını indiriyoruz güncellemenin telefonun hafızasına atıp TWRP üzerinden install kısmından kuruyoruz. Şimdi şurada exit butonu aktif olduğu zaman yedek alma işlemimiz tamamlanmış anlamına geliyor.
Yedek alma işlemimiz bitti. Exit butonuna tıklayarak buradan çıkıyoruz. Ve bu klasörü aşağı indirelim. Birazdan tekrar onunla işimiz olacak. Şimdi arkadaşlar yedeğimizi aldık. Direkt telefonu yeniden başlat diyelim. Ve bu esnada parmağımız ses açma tuşuna basılı kalsın. Çünkü TWRP modunu alacağız. Şu şekilde. Yani bunu kapatıp telefonu ses açma tuşuyla birlikte de açabilirsiniz. Bu arada bazen TWRP'yi kurduğumuzda Çince geliyor arkadaşlar. Onda settings, şuradaki dünya işaretine tıklayıp buradan İngilizceyi seçip set language dediğimiz zaman İngilizce oluyor. Bilginiz olsun. Şimdi tekrar minimal ADB and Fastboot uygulamasını açıyoruz. Buradan göndereceğimiz kodlarımız var. Tekrar ADB shell yazalım. Telefona bağlandık. Şimdi arkadaşlar bu kodlar içerisinde blok silme kodları var. Bunları sırasıyla telefona yazacağız. Yani telefona göndereceğiz. İlk öncelikle birinci kodumuzu aldık. Kopyala dedik. Buraya geldik. Yapıştır deyip Enter tuşuna bastık. Birinci bloğumuz silindi. Şimdi ikinci blok kodunu kopyala dedik. Buraya geldik. Yapıştırdık. İkinci bloğumuz da silindi. Şimdi üçüncü blok kodunu aldık. Kopyala dedik. Buraya geldik. Yapıştırdık ve bunu da sildik. Buradan tekrar reboot yazarak telefonunuzun yeniden başlamasını sağlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi kapandı ve yeniden başlıyor. Şimdi telefonumuz açılsın. İşlemlerimize kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şurada Virtual Dual IMEI diye bir programımız var. Bunu kullanacağız. Evet, telefonumuz açıldı. Şimdi kodlar kısmına geldiğimizde şu ilk 3 komutu tekrar yazacağız arkadaşlar. Onlar da neydi? ADB shell, ikincisi su, üçüncüsü de diagport komutumuz. Onu da kopyala diyoruz. Yapıştır deyip enter'a basıyoruz. Gördüğünüz gibi şu an Comport moduna geçti. Burada herhangi bir şey seçmenize gerek yok. Boş ekrana basıp kapatabilirsiniz. Kodları da aşağı indirelim. Şimdi şurada Virtual Dual IMEI programı var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buraya COM8 olarak gördü. Şimdi buraya telefonumuzda olması gereken IMEI numarasını yazacağız arkadaşlar. Unutmayın, telefonumuzda olması gereken IMEI numarası. Ben şimdilik bunu kafadan sallayacağım arkadaşlar şu şekilde. Pardon, 15 haneli olarak yazacağız. 1, 2.
Buraya birinci IMEI'mizi yazdık. Buraya da ikinciyi yazdıktan sonra start diyoruz arkadaşlar. Şu şekilde pas uyarısı gelecek yeşil olarak. Şimdi buraya kadar işlemlerimiz tamam. Geri geliyoruz. Şimdi burada zaten telefonumuz Comport modunda. Şurada QPST programının içerisinde Download Exe programımız vardı arkadaşlar. Biraz önce yedek aldığımız. Şimdi burada no port aktif diyor. Port aktif değil diyor. Tekrar browse'ye tıkladık. Telefonumuzu seçtik. OK dedik. Şimdi burada restore edeceğiz. Şuradan browse'ye tıklıyoruz. Şurada ben tüm programları tek klasörde toplamıştım. Şuradan All Files seçiyoruz arkadaşlar. Ve bunun içerisinde patch dosyamız var arkadaşlar. Bunu seçiyoruz ve start deyip telefona yazdırıyoruz. Bunu yapmazsanız telefona şebeke gelmez. İMEI numarasını kaydeder. Şu an yeniden başlattığımızda yeni IMEI numaralarını göreceğiz. Ama dediğim gibi patch dosyasını telefona yazdırmazsak şebeke gelmez. Şimdi bu işlemimiz de bitti. Telefonu şuradan yeniden başlatalım. Artık USB kablomuzu da çıkarabiliriz bu arada. Şuradan da ben sim kart slot yerini açayım. İçinde zaten sim kart varmış. Hatta çift sim olarak deneyeceğim bunu. İkinci sim kartı da takayım. IMEI numarasını sağladığımız için şebeke belki bir süre gelir veya gelmez. Şimdi IMEI numaralarımızı kontrol edelim öncelikle. Gördüğünüz gibi 35, 2, 3, 4, 5, 6, 7 diye gidiyor arkadaşlar. Diğeri de aynı şekilde 4, 5, 6, 7 diye gidiyor. Son rakamını değiştirmiştim. Bu şekilde IMEI tamir işlemini sizler de yapabilirsiniz arkadaşlar. Ama bahsetmiş olduğum gibi önce videonun tamamını izleyin. İşlemler nasıl yapılıyor bir ona göz gezdirin. Daha sonrasında videoyu izleyerek işlemleri adım adım uygulayın. Evet, şu şekilde de şebekenin geldiğini göstermek istedim arkadaşlar. Şimdi bu sim 2'de 4.5G. Şuradan diğer simi alalım. Onlara 4.5G gelecek mi ona bakalım. Gördüğünüz gibi ikisi de çift sim 4.5G olarak çalışıyor arkadaşlar.
Yani bazen bant 20 sorunu olduğu söyleniyor bu modellerde ama benim verdiğim dosyaları kullanın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çift simde de herhangi bir bant 20 sorunu yok. Veya başka bir bölgede sorun olur mu bilemiyoruz tabi. Ama şu an için herhangi bir sıkıntı yok arkadaşlar. Çift sim 4.5G şebeke çekiminde de herhangi bir sıkıntı görünmüyor. Tekrar bahsetmek gerekirse linklere sahip olmak için kanalıma abone olun ve mail adresinizi ve abone olduğunuzu açıklama kısmına bildirin. Linkleri ben sizle müsait oldukça paylaşacağım. İşlemlerimiz bu kadar. Bu şekilde yardım videolarımın gelmesi için kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize şimdiden kolaylıklar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.